Merhabalar, benim adım Tuncer Cengiz. Ben kızımın tedavisi için bu merkeze geliyorum. Biz ilk etapta bundan yaklaşık bir buçuk yıl kadar önce e, Sabancı Merkezi'nin tavsiyesiyle A F O e, ayakkabılarını yaptırmak için gelmeye başladık. Sonraki süreçte de e, yine Sabancı'nın bilgilendirmesiyle burada Mollii Suit denen bir e, giyilebilir cihazın olduğu bize söylendi ve bunun üzerine biz bunu denemek için ve kızımın da bu üzerine uygun bir vaka olduğunu söylediler. Biz tamam dedik, bunu denemek için geldik bu merkeze. İlk birkaç deneme yaptık ve özellikle şunu çok net söyleyebilirim. İlk denemeden sonra kızımı yaklaşık üç yıldır takip eden fizyoterapist arkadaşımız bu cihazın, kızımın adı Zehra, Zehra için çok uygun olduğunu söyledi. Şöyle ki, kızımda çok ani kasılmalar söz konusu oluyor ve bunun meydana getirdiği kabızlıktan dolayı da spastisitesi sürekli çok fazla artı, artıyor şekilde devam ediyordu. İlk seanstan sonra, Mollii Suit'i giydikten hemen birkaç saatlik bir zamandan sonra fizyoterapist dedi ki e, Zehra'da gerçekten çok iyi bir e, özellikle e, ani kasılmalara karşı çok iyi olduğunu ve imkanınız varsa bunu alabilmenizin iyi olacağını söyledi. Şöyle devam etti daha sonra da. E, bu tedavi sürecinde bunu çok hızlandırabilecek e, ve böylece genel spastisitede bir azalma söz konusu olacak dedi. Ve gerçekten dediği gibi oldu. Biz bu merkezde e, yaklaşık dört seansa girdik ve bu dört seans sonrasında da gerçekten çok olumlu gelişmeler gördük kızımda. E, dediğim gibi ani kasılmaları neredeyse bitti gibi oldu. E, bu kabızlıktan dolayı da olan bir spastisite artışı vardı ve bu da aşağı yukarı bağırsak hareketleri düzene girdikten sonra bu da belli bir seviyeden sonra azaldı. E, ve şu anki durumunda da e, bizim gittiğimiz merkeze Sabancı Rehabilitasyon'da da hocalar artık e, Walker'la yürüme seanslarının başlayabileceğini söylüyorlar ve bunu şu ana kadar hiç yapma, yapamamıştık biz. E, bu aşamaya kadar geldi. Yani kızımın artık ayakta duruşu, o işte düzgün postür pozisyona girmesi de eminim ki yani bu cihazla birlikte hızlanan bir süreçle e, oldu. Bu anlamda biz çok e, memnunuz şu anki zamana kadar ve bundan sonraki süreçte de bu cihazın tedavi için hızlandırıcı bir etkisi olacağını inanıyoruz. Yani bizim fizyoterapistimizin de bize geri dönüşü bu şekilde oldu açıkçası.